Metin Yüksel bin dokuz yüz elli sekiz yılında Bitlis'in Kolonga Yaylası'nda dünyaya gelmiş, daha sonra ailesiyle birlikte İstanbul'a taşınmıştır. Babası büyük İslam alimi Sadrettin Yüksel, annesi ise Doğu'nun en saygın insanlarından Şeyh Masum Efendi'nin kerimesidir. Metin Yüksel henüz çocuk yaşlarda iken İslami hareketlere başlamış ve tam da vefatının seneyi devriyesinde bulunduğumuz Türkiye Müslümanlarının siyasi bilinç ve öze dönüş mücadelesinin lideri, öncüsü rahmetli Erbakan hocamızın kurmuş olduğu Fatih Akıncılar Derneği'ne katılmıştır. Bu vesileyle hepimizin üzerinde büyük emeği olan Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı rahmetle ve büyük bir özlemle anıyoruz. Metin Yüksel henüz on sekiz yaşındayken Fatih Akıncılar Derneği'ne katılmış ve şehadet şerbet, şerbetini içtiği yirmi bir yaşına kadar zamanın Doğu ve Batı emperyal güçlerin etkisindeki sağ ve sol gruplara karşı ve aynı zamanda toplumu ifsad eden gayrimeşru güçlere karşı destansı bir mücadele vermiştir. Metin Yüksel ortaya koyduğu mücadele anlayışı, dik duruşu ve söylemleriyle Türkiye Müslümanlarının nesilden nesile aktaracağı bir örneklik olmuştur.